Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Oldukça ilginç bir haftaya giriş yapıyoruz ve bu haftaya giriş yaparken bir arkadaşımız da burç yorumları yapar mısınız demişti. Burç yorumlarıyla başlayalım o zaman madem. Ve önümüzdeki günlerin burçlara dair etkileri ne yönde olacak? Bunu kendiniz için de dinleyebilirsiniz. Aklınızdaki kişi için de dinleyebilirsiniz. Her iki yönde de çalışacaktır. Benim açılımlarıma daha çok yükselen burçlar yansıyor. Yükseleninize göre öncelikle dinlerseniz, daha sonra Güneş burcu veya Ay burcu olarak tercih ederseniz daha sağlıklı bir sonuç verecektir diye düşünüyorum. Şimdi bugün tek tek gideceğim. Bugün Koç burcunu çekeceğim. Mümkün olduğunca sık sık açılım yapmaya çalışacağım ve bütün burçları ayrı ayrı videolarda yüklemek için özen göstereceğim arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatılacak, hangi uyarılar verilecek, hep birlikte görelim istiyorum. Eros'la Psyche'nin destesini de bugün kullanacağım. Eros'la Psyche bize daha duygusal hayata dair bilgiler versin istiyorum. Çünkü Aslan'daki Merkür Retrosu eski ilişkileri de geri getirecektir. İletişimleri tekrar oldurmaya çalışacaktır. Gerçi mevcut ilişkilerde gökyüzü daha çok kopuş olarak çalışıyor. Daha çok bitiş olarak çalışıyor ama geçmişten gelen yeni başlayacak olaylarda daha böyle sürpriz gelişmeler olabilecek gibi bir hava var. Bakalım bize neler anlatılacak. Hemen destelerimizi alalım ve Koç burçlarıyla başlayalım istiyorum. Ağırlıktaki enerjide yükselen Koç ve Koç burçları için. Aslan burcundaki yeni ayın etkileri ne yönde olacak bakalım.
Evet, buraya baktığımızda şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. E, yepyeni başlangıçlardan bahsediyor bana. E, ani bir kıvılcımla hayatınızda hiç beklemediğiniz başlangıçların içinde kendinizi bulabilirsiniz gözüküyor. Bu içinizden gelen bir arzu olarak burada bana yansıyor. Bir anda içinizde böyle bir istek uyanacak olabilir. Bu yeni bir e, çocuk sahibi olma arzusu olabileceği gibi yepyeni bir projeye başlama e, veya yepyeni bir projeyi sahneleme gibi bir konu da olabilir. Çünkü yeni bir proje aynı zamanda bize çocuk enerjisini verir. Yepyeni başlangıçlardan da bahsediyor olabilir. Çocuk çünkü aynı zamanda yepyeni ilişki başlangıçlarını da bize gösterir. Şimdi burada her ne yaşayacaksanız, içsel olarak hangi dürtü size gelecekse, ee, burada bana der ki bunu el alem ne der kaygısıyla yapmasın. İçine dönsün, iç sesini dinlesin ve kalbinden ona fısıldanan enerjilere dikkat etsin. Gerçekten kalben ne istiyor? Birileri onu yargılar korkusuyla veya onun hakkında konuşur kaygısıyla hareket etmezse ve gerçekten kalbinin istediği yönde hareket ederse başarı da onunla birlikte olacaktır der bana.
Ee, bu sebeple burada daha çok böyle egosal arzulardan ziyade kalben isteklerden bahsediyor desek daha yerinde bir terim olacaktır diye düşünüyorum. Koç burçları, yükselen koçlar özellikle daha kalbinin sesini dinlemeli, isteklerini, arzularını ölçüp tartarken dış onay beklemekten ziyade kendi içsel tatminlerine hizmet edecek mi bu seçimler? Buna bakmaları lazım dedi. Çünkü çok büyük de bir dürtü hissedecekler burada bir başlangıç yapmakla ilgili. Geçmişin tozlu, kirli sayfalarına takılı kalmadan yaptıkları şeyde gerçekten içsel huzuru hissedeceklerini düşünüyorlarsa yapsınlar der burada. Ama bu gerçekleştirilirken tabii burada biraz da hani e, gösteriş arzusundan uzak kalması gerekiyor. E, bunu ego temelli yapmaması gerekiyor der. Kıskançlıklar çevrenizde olabilir veya siz e, birinden etkilenip ben de buna sahip olmalıyım diyor olabilirsiniz. Burada başkalarına kıyasla değil, gerçekten içsel tatmin hissetme arzusuyla hareket edilmeli. Aşırı rekabetten kaçınılmalı der bana. Kimseyle rekabet etmesin yükselen koçlar bu önümüzdeki günlerde. Belki de sizi biraz e, rekabetin içine çekmek isteyecek olan insanlar olabilir. Yaptıkları girişimlerle veya sizin gözünüzü e, boyamak istedikleri cümlelerle karşınıza gelip sizde biraz o saldırgan <laughs> hani enerjiyi açığa çıkarmaya çalışan insanlar olursa, daha doğrusu hani öz Türkçe kışkırtmaya çalışan insanlar olursa, e, gaza getirip e, bir şeyleri yapmanıza sebebiyet vereceklerse orada sakin olmak zorunda. E, üç kere düşünüp ondan sonra bir kere karar verirse burada başarılı olan ve kazanan yükselen koç olacaktır der. Umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. Çok net geldi çünkü buradaki açılım. Ne diyor bize? Dikkatli ol, fevri kararlar alma ama bunu alacağın kararı gerçekten kalpten istiyorsan ve bu senin e, içsel anlamda tatmin edecekse o zaman e, kimsenin seni durdurmasına da izin verme. Sadece şuna dikkat et. Bunu gösteriş e, temelli yapma. Gerçekten başardığında içsel olarak huzuru hissedeceğini inanıyorsan yap.
Umarım bu aktivasyonlar sizin faydanıza çalışır. Çünkü burada çok güçlü bir enerji var. Özellikle Koç burçları için yepyeni başlangıçlar ve ciddi anlamda eğer dürtüsel ve bir anlık hmm, fevrilikle hareket edilmezse sizi ciddi anlamda başarıya götürecek olan başlangıçlar ve projeler olabilir gözüküyor. Evet, yıldızlar rehberiniz, yolunuz ışık olsun arkadaşlar. Umuyorum ki güzellikler yolunuza gelsin ve siz de bunları farkındalıkla seçip hayatınıza dahil edin. Bir sonraki açılımlarda tekrar enerjileri takip etmeye devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi özlerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve beklentilerinize dair hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeden mantıklı adımlarla ilerlemeye devam edebilirsiniz umarım. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.